Yok, gelen yok. O rahat.
Aa, bak, bug'a girdim ben.
Kasmayın abi fazla.
Gidiyorum hala. Aa, ne oldu bana? Aa, suya düşmüşüm ben.
Abi gözünüz gözünüzü seveyim abi.
Ay,
Bug'a niye girdim ya?
şu bug'ları bir
Tam suya gitmişim ben ya. Ses geliyor değil mi benim beyler bu arada?
gelirsin şimdi.
Geliyor geliyor sesin geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Şu silah.
Sağ sol yap da şey yapar.
Ya sabahtandır peşindeyim abi ya.
<laughs> Fark etmedim ya, adamı gördüm sıktım direkt.
Lan bir tane bot çıkmadı be. O kadar şey yaptık.
Bak çıktı abi, gördün mü?
Vallahi bana çıkmadı, ben <laughs> görev yapıyorum.
Ses verdi.
üç x'i de düşürmüşüz.
Bu gerçek oyuncular nerede? Ben onu çözemedim ya.
Oyun sonuna doğru karşılaşacağız işte.
Sonra sağa sola atlıyorlar onlar şey için ya. Görev için.
Abi yo yani harbiden neredeler? Ulan bir de scope verdin mi bana var ya. Eee. Oo.
Neyse adam
Ben adamı baydım. Adam gitti bir daha gelmedi. Ulan açılı el tutamağı vardı burada. Nereye gitti ya? Aa öldü. Abi benim önümde drop var ha. Bizimkiler hiç ya. Hiç af yok. Hiç af yok bizimkilerde. Şu an o aklıma geldi. O şey vardı ya, bir tane futbol yorumcusu vardı ya.
<laughs>
O karın hasta, o karın hastası.
Doğrudur.
O o baya güzel. Baya güzel. Şu an etrafımda iki üç kişi var. Baya güzel.
Ahmet. Haydi Ahmet.
Oba. Oba.
Ahmet.
Oba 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 oba.
Hoppa, bizim Ahmet koptu.
Sonunda bulduk ya. Yarım saat var ya.
Abi hepsi burada.
Geliyorum.
Ahmet.
Bana ki.
Geldin mi? Dike, dikeyin, dikeyin üç x'in falan var mı?
Geldim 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 geldim.
Var var var. Değil mi? Şuradan koşan birini
Şey.
Marked a location.
gördüm.
Nerede? Yapıştır.
Önümüzde, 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 önümüzde. Aşağı sol, hafif sol tarafında.
Ölmedi mi?
Marked a location.
Şurada. Arkasında.
Orospu çocuğu ya. Abi ben sıkıştım.
Ya siktir git bot.
Geliyorum.
Ya var ya ananı ya.
Yapma, düştün mü gel. Şeyde kal. Cover'da kal.
Sen
Ben bakıyorum o
Abi
buradaki ne yaptın?
Enemies
Vurdun mu?
biri hemen biri hemen şu an önümde.
ahead.
Biri burada.
Enemies ahead.
Ha, dört numara. Neredesin Sezer abi?
Geliyorum sana doğru. Sana doğru geliyorum.
Baba Games Abi beni al beni. Beni alman lazım.
Geliyorum geliyorum.
Atıyor şu an. Al beni.
Doğan baktı bize.
Al beni.
Bize bakıyor musun?
Kaldırsan ben tepeye bakıyorum.
Watch out. Enemies ahead.
Abi buraya bakın, buraya bakın, buraya bakın.
Watch out.
Baktı ben de şu an. Tamam rahat ol. O daha çıkamaz.
Burada adam.
Watch out.
Bayağı yedi, saklandı.
Ya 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 burada burada burada.
Gene düştü.
Burada
Watch out.
Yapma be.
burada burada. Ah be.
Enemies ahead. Marked a location.
Şurada.
Abi burada. Bitiriyor ya.
Neresi çıktı ya.
Oraya ah.
Yapma be.
Marked a
Şurada adam var.
Arkadan
Ulan hepsi
location.
geldi.
burada. Adamların hepsi burada.
Önünden bot gidiyor. Onu bırak bırak gerçek adamlar mısın?
O da gerçekten. Sana doğru biri geliyor, dikkat et.
Daha da bayağı adam varmış ya.
Heh, oh be.
Nerede bu?
Ben de bayıl.
Oh be.
Buradakini mi vurdun?
Marked a location.
O şurada da baygın. Sen önünde biri. Sen önünde, yok, önünde biri var senin. Kayaya geçti de.
Onu arıyorum.
Sağdan açılıyorum ben.
Abi bence aynen abi oradan öyle. İki numara.
Bunda kaldım yok.
Abi evin içinde de biri var.
Olsa güzel olur.
Aynen aynen. Heh. Beni bayıltan buydu. Kalender.
Sana şeyi kim attı?
Molotofu ben attım da.
Sen mi attın? Tamam.
Koru beni.
Onu kaldırdılar. Dur bekle. Soldan atıyorlar.
Yos.
Bizim alana gitmemiz lazım yavaş yavaş.
Game, Game Safi diye bir orospu çocuğu, o çok güzel oynuyor ya.
Yavaştan al ama alanda da şey var ha, iki kişi var.
Abi bence siz alana gidin ha.
Benim baygın kaldırdılar. Aynen reis gel.
Yok yok kaldırmamış. Şurada sandık arkası
Aha
Adamların önünde baksana.
Bak adam
orada bak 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 bak.
gösterebilir.
karşında. Karşında karşında.
Sağda sağda sağda.
Öldü.
Aynen.
Gördüm onu.
Yok yok biri var biri var.
Orada orada biri var.
Önünde biri var.
Beni bizi öldüren adam.
Solunda da biri var.
Abi sol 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 sol. Bot be. Aa, orada. Karşında abi. Botmuş be. Tamam gidebilirsin.
Bot o ya. Lan bir gidin.
İntikamınız alındı gençler.
Hayır. Şu botlardan.
Allah'ınıza kurban abi sağ olun.
Eyvallah kardeş. Biz de hep böyle yaşlı değildik. Biz de gençlik zamanında. Biz de hızlıydık.
Ya tabii abi hani öyle bir şey söylemiyorlar da hani. Şimdi yani kendi
Adam var şurada.
Adam var dikkat.
Marked a location.
yaşıtlarıma bakıyorum hani.
Bot muydu?
Hani kendi yaşıtlarıma bakıyorum bir de kendime bakıyorum. Benim yaşıtlarım yapamazken ben çoğu yapıyorum. Yaşıyorum.
İşte.
Karşında. E düşün abi bu yaşta
Sen miydin ya?
He, korktun mu?
bu yaşta babam olsun. Vermiş altı. E bu yaşta yani düşün babam sorsun vermiş altıma arabayı.
He.
Hadi git.
E ne güzel. Bizim rahmetli bir şey veremedi bize.
Tabii hani veriyor veriyor. Veriyor tamam eyvallah da o da korka korka sürüyoruz abi.
Ha adam aşağıda. Öldü mü direkt?
Oo.
Evet, evet.
Ne kaldı? Dört kişi.
Burada bir iki kişi falan var ya.
Dört kişi kaldı.
İki kişi var. Ö- önümüzde iki kişi var da o nerede?
Hı.
Yo, yo, iki kişi var.
Ya karşı karşı tepede. Drop'un oradalar.
Nerede?
Drop'un oralara yakın bir yerdeler.
Drop'a bak. Drop'ta var biri.
Bayıl. Öldü, o direkt öldü o tamam.
Hı hı. İki kişi kaldı moruk.
Tamam o iki kişi var artık ya.
Neredeler onlar?
İkisi de bot zaten. Uğraş babam uğraş.
İnşallah değildir.
Yani.
Botlar ya.
Daha gördüm birini.
İsimlerinden bile belli zaten. Aynen abi.
Bir araba peşinde giderken hani lazer takarsın, o zaman hoş olur.
Lazer fazla sekmiyor. Bak şimdi. Görüyor musun? Bu lazer.
Aynen.
Bak üç x. Nasıl yukarı kalkıyor.
üç x seker. üç x abi üç x seker de şey tabi silahın şeyleri varsa, malzemeleri varsa mesela dikey tutamak işte kompansatör, ip.
Hepsi, hepsi takılı.
Onlar varsa onlar varsa abi altı x'i takacaksın, altıyı üçe çekeceksin. Of vur babam vur.
Ya gene sekiyor ya biraz. O yüzden ben lazeri seviyorum.
Ben de öyle, ben hassa ben hassasiyet ayarlarını biliyorum ya abi, ayarlıyorum ben.
Sekmeyecek. üç, altı x'te kaç hassasiyet ayarın?
Efendim abi?
Hassasiyet ayarın altı x'te kaç?
on üç.
on üç. Benim üç.
Aynen. üç.
Aynen. Lazer, lazer, lazer nişangahta ondur.
Abi üç çok şey ya. üç çok
iki x'te yedidir.
abi
üç x'te altıdır. dört x'te dörttür. altı x'te üçtür. sekiz x'te ikidir benim hassasiyetim.
abi altı x'te üç de çok daraltır ya.
İşte. Ama işte sekmeyi azaltıyor.
Ya ben o yüzden diyorum hani botları kaldırsınlar oyundan. Bekle babam bekle.
Tabii canım.
Nereye kadar?
Aynen.
Aha gördün abi karşında iki numara. Ba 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 bir numara bırakmaz. Abi taşta bak. Tam karşıda taşta. yüz on beşte taşta. Alanı öldürtmeyin onu. Alanı öldürtmeyin.
Kaçar o manyak ya.
O adam bak bot değil. Çıkmadığına göre.
iki numara. Oo, kafadan vurdu.
Aynen adammış ha. Bad boy. Bad boy.
İki benden yedi, bir senden öldürmek gene sana düştü. <laughs> Ama dedim sana o bot değil adam diye.
Victory belongs to us.
Hadi yine abi
Ellerinize sağlık. Hı.
çağırın da geleyim ben de.
Tamam kardeşim.
Şöyle arkadaş ekleyeyim üçünüzü de.